Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. KYK yurt başvurularının başladığını dün sizlere haber verdikten sonra başvuruların nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ancak sonrasında KYK'dan yapılan yeni açıklamalar ve sizlerin kafasını karıştıran bazı sorular ve KYK yurtları ile ilgili merak edilen birkaç noktayı özetledim. Bu videoda sizler için derledim arkadaşlar. Öncelikle 12 Eylül gece saat 23.59'a kadar başvurumuzu yapıyoruz. Önemli sorulardan bir tanesi ÖSYM butonu ve ara sınıf butonu. Geçen yıl başvuru yapamayan arkadaşlarımız bu yıl başvuru yapacaklar gibi ilk defa başvuruyor görünecekler ve hak kaybı olmayacak. Dolayısıyla bunlar ÖSYM butonunu işaretleyecekler. Yani 1 Haziran 2020 ve 10 Eylül 2021 arasında kayıt yaptıranlar. Ara sınıf dediğimizde üst sınıflar, yani 1 Haziran 2020 öncesi kayıt olanlar. Diğer önemli nokta, maalesef ki pek hoş bir şey değil. KYK'ya yerleşmek için öğrencilere bir gün süre tanınmış. Yani yol yorgunluğu, düzen kurma, bu işleri yapacaklar ve hemen ertesi gün okula derse gidecekler. Yani biraz esnetmek gerekirdi aslına bakarsanız. Akademik takvimde dersler başlayacak. Bir gün öncesinde yurtta kalmanıza izin verilecek. Bu hatırlatmayı yapayım. Bu arada arkadaşlar yurt seçemiyorsunuz. Uzak bir yurt çıkabilir. Kalabalık bir yurt çıkabilir. Her şeye hazırlıklı olun ya da hiç çıkmayabilir. Hiç çıkmazsa da yedeklere kalırsınız. Yedek başvuruları var. Şimdi diğer önemli bir nokta, daha sonra alınacak başvurular var. Yani 10 Eylül tarihinden sonraysa eğer kayıt yaptıracağınız tarih, yani yetişmiyorsa, neden yetişmez? Yatay geçiş yapmışsınızdır, dikey geçiş, ek kontenjanla yerleşecek öğrenciler, özel yetenek sınavıyla yerleşecek öğrenciler, yüksek lisans, doktora vesaire. Bu tarih yetişmediği için merak etmeyin, yurt hakkınız kaybolmuyor. Daha sonra ek başvuru açılacak. Şimdi başvurumuzu yapacağız arkadaşlar. Sonrasında ilk kayıt ücretlerimiz var. Ne kadar yatırmamız gerekecek? Nereye yatırmamız gerekecek? Ne zamana kadar yatıracağız ve daha sonra yapmamız gereken işlemler var mı? Taahhütname onayı, yurt kayıt vesaire. Bunları da bir sonraki videoda bahsedeyim. Şimdi çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu arada bursları buradan başvurmuyoruz. Burslar için de ayrı bir başvuru süreci olacak. Hem KYK bursları hem özel bursları başvurular başladıkça sizlere buradan bildirimle haber vereceğim. Herkese başarılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.